Merhabalar, Sosyal Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sosyal bilgilerde yenilenen müfredat hakkında bilgi vermek istiyorum. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca yorum yaparak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Sizler de görüşlerinizi yorum kısmına belirtebilirsiniz. Birinci olarak bilinmesi gerekenlerle başlayalım. Bir kere ilk defa bu müfredat değişikliği iki bin on sekiz yılında gerçekleşti ve o yüzden iki bin yirmi iki yılında ilk mezunlarını vereceği için bu sene sorulması muhtemel olacaktır. Resmi bir açıklama henüz yapılmadı ama biz her şarta karşı e, tedbirlerimizi aldık ve sizi bilgilendirmek için bu videonun e, çekimini yapıyoruz. Panik yapacak bir durum kesinlikle söz konusu değil. Bunu bilelim ilk önce. Yani değişen müfredat sizlere zorluk çıkaracak bir müfredat değil. Aksine sizin e, iş yükünüzü daha da hafifletecek bir durumdur. Ayrıca zaten bu sene mezun olacak arkadaşlarımız da e, panik yapmasına gerek yok. E, zaten bu dersleri gördünüz. iki bin yirmi bir yılından önceki mezunlar biraz farklı derslerle karşılaşacak. E, notlarımızı ve videolarımızı hazırladık. Bunlarla ilgili de detaylı bilgilendirmeyi zaman içerisinde yapacağız. E, müfredat değişikliği ile ders sayımızda bir artış söz konusu değil. Aynı zamanda e, nasıl diyelim sizlere, iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yılından sonraki süreçlerdeki ders sayısı bakımından yine aynı dersler çıkacak. Sadece revize edilenler ve yeni eklenen dersler olacak. Bu dersler arasında yine çıkarılan dersler de yer almakta. Biz her şarta karşı hazırlığımızı yapmış olduğumuz için şu an için her şey kontrolümüz altında diyebiliriz ve sizlere çıkarılan ve revize edilen dersler hakkında bilgi vermek istiyorum. Çıkarılan derslere baktığımız zaman sosyal psikoloji dersi çıkarıldı. Arkeoloji, felsefe, sosyoloji, sosyal proje geliştirme gibi dersler çıkarıldı. Fakat bu derslerin ağırlığı yine bazı derslerin içerisinde yer alabilir. Çünkü sosyal bilgiler öğretim alanları birbirleriyle ilişki içerisindedir. Sosyoloji dersinin yerine eğitim sosyolojisi getirildi. Çok büyük bir fark söz konusu değil arkadaşlar. Felsefe dersinin yerine eğitim felsefesi anlayışı getirildi. Ekonomi dersi kaldırılmadı. Yerine ekonomi ve girişimcilik dersi getirildi. Antropoloji dersinin yerine sosyal antropoloji ve medeniyet tarihi getirildi. Bu ders sizi biraz zorlayabilir. Yeni bir müfredat içerisinde yer aldığı için, ama bunlarla ilgili de çalışmalarımız var. İletişim dersi kaldırıldı. Yerine medya okuryazarlığı dersi getirildi. Bilimsel araştırma yöntemleri değiştirilerek bilim etiği olarak adlandırıldı. Ülkeler coğrafyası daha önceki müfredatta bağımsız bir ders olarak okutulurken şimdi artık coğrafya dersinin konuları içerisinde yer almakta. Biz de yine revize edilmeyen, yani varlığını koruyan derslere baktığımız zaman coğrafya, tarih, siyaset bilimi gibi dersler varlığını koruyor. O yüzden siz bunlara gönül rahatlığıyla şimdi çalışabilirsiniz. Geçelim Ee, yeni eklenen derslere bizi asıl ilgilendiren konu ve bizim e, çalışmalarımızı yoğunlaştırdığımız, hepsinin hakkında e, notlarımızı hazırladığımız video çekimleriyle sizlere destek vereceğimiz e, yeni eklenen derslere bakalım. Afet e, yönetimi diye bir ders eklendi dördüncü sınıfta. E, bu konuyla ilgili soru gelecektir. Zaten eski müfredatta da buna benzer sorular geliyordu. Sanat ve müze eğitimi ile ilgili de son üç yılda ağırlaştırılmış bir şekilde soru olarak geliyordu. Yani panik yapacak bir durum yok. Medya okuryazarlığı ise yine bizim ön plana çıkan derslerimiz arasında yer alıyor. Bu konuyla ilgili de yine çalışmalarımızı hazırladık. Sosyal bilgilerde sözlü ve yazılı edebiyat incelemeleri yine bu sene soru olarak geldi. Yine bununla ilgili de çalışmalarımızı tamamladık. Bunlar da gelecek. Sosyal bilgiler öğretim programları yenilenen sosyal bilgiler öğretim programı ile birlikte artık bağımsız bir ders olarak okutuluyor. Bu konuyla ilgili de kaynak kitapları Pegem Akademi'den bulabilirsiniz. Ayrıca yine bununla ilgili de ben alan eğitimi kısmında sosyal bilgiler öğretim programı ile ilgili bir ders çekmiştim geçen sene. Bu sene de bunun içinden soru geldi. Daha önceki yıllarda da soru geliyor. Yani çok büyük bir değişiklik söz konusu değil. Sosyal bilgiler öğrenme ve öğretim yaklaşımları ile ilgili de yine detaylı bir video çekimi yapacağım. Tek bir video üzerinden sizlere anlatacağım. Bu konuda da panik yapmanıza gerek yok. Bizi asıl ilgilendiren ders sosyal bilgiler öğretimi bir ve iki olmak üzere iki ayrı branş şeklinde, ders şeklinde okutuluyor. Bunlarla ilgili de çalışmalarımız var. Bu konuyla ilgili de kaynak kitapları sizlere Instagram sayfamdan duyurusunu yapacağım. Bakmak isteyenler bakabilir. Ayrıca yine bu konuyla ilgili de sizlere video anlatımı yapacağım. Karakter ve değer eğitimi ise bağımsız bir ders oldu. Daha önceki dönemlerde alan eğitimi kısmında değer ve kavram eğitimi, karakter eğitimi ile ilgili sorular geliyordu. Bunlar yine fark dersleri arasında soru gelecektir arkadaşlar. Ayrıca altı adet seçmeli ders daha var. Bunların içerisinden hangisinin geleceğini biz şu an bilemiyoruz ama bu konuyla ilgili üniversiteler kendi aralarında farklı dersleri okuttuğu için Ö S Y M ortak bir tavır sergileyecektir. Bakalım hangisini belirleyecek. O yüzden biz bunları şu an buraya almadık ama alan eğitimi içerisinde yer alan değişmeyen derslere baktığımız zaman sosyal bilgilerin temelleri, siyaset bilimi, bilim teknoloji toplum, vatandaşlık bilgisi, insan hakları, demokrasi eğitimi ve günümüz dünya sorunları ile ilgili kesin olarak soru gelecektir. Bunlar değişmeyen derslerimiz arkadaşlar. Aynı zamanda alan eğitimi kısmında seçmeli olan, yani Ö S Y M'nin belirleyeceği altı ders arasında yer alan derslere baktığımız zaman çevre eğitimi, günümüz dünya sorunları burada var ama bu yine soru olarak gelecektir. Yani seçmeli bir ders olduğu iki bin on sekizden sonra. Harita bilgisi ve uygulamaları bilmiyoruz. Bunu her üniversitede değişebiliyor. Küreselleşme ve toplum, sınıf içi öğretmenlerin değerlendirilmesi, sosyal bilgiler ders kitabı incelemesi, bundan soru gelmeyecektir arkadaşlar.
Ama e, sosyal proje geliştirme ve toplum e, incelemeleri adı altındaki derslerden soru gelecektir. Burada sosyal bilgilerdeki çocuk oyunları ve yerel e, eğitimle ilgili soru gelebileceğini düşünüyorum. E, müfredat açıklanırsa ve sosyal bilgiler dersi içerisinde sorulması uygun görülürse e, buradan soru gelebilecektir. Sosyal bilgiler öğretiminde drama yöntemleriyle ilgili de yine soru gelme ihtimali yüksektir. Bu sene bunun içerisinden benzer sorular geldi drama teknikleri ile ilgili. Sosyal bilgiler öğretiminde materyal tasarımı e, şu an için beklediğim bir durum değil. Sosyal bilgiler öğretiminde tarihsel kanıt, bu belki bağımsız bir ders olarak gelebilir ama bunlar resmileşmedi arkadaşlar. Yani altını çizerek söylüyorum, sorumlu olmaya da biliriz. Yani bunu kesin olarak bilin ama ilk baştaki vermiş olduğum beş altı dersten kesin olarak sorumluyuz. Bunlardan sorumlu değiliz. Yani bunları Ö S Y M belirleyecek. Sosyal bilgilerde bilişim teknolojileri, Türk hukuk sistemi ve e, Türkiye'nin ekonomik yapısı ile ilgili zaten e, nasıl diyelim, bizim konularımız coğrafya, tarih, e, siyaset bilimi, ekonomi, vatandaşlık gibi dersleri daha ağırlıkta işlediğimiz için biz bu konulara zaten hakimiz. Çok fazla sorun oluşturacak bir durum değildir. Sadece eğer e, yeni yayın evleri kendilerini yenilemezse ve soru bankası ve soru deneme potansiyeli bakımından kendilerini yenilemezlerse bizler için belki kayıp olabilir. Ama zaten bu alanda çalışma yapan öğretmen arkadaşlarımız yenilenen müfredata yönelik hazırlık çalışmalarını tamamladı. O yüzden sizin bu konuda panik yapmanıza gerek yok. Geçelim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eski ve yeni müfredattaki derslerin karşılaştırmasına bakalım. E, sosyal bilgiler iki bin on yediden önceki yıllarda uygulanan müfredata baktığımız zaman yine e, ortak olarak gelen dersler sosyal bilgilerin temelleri ortak, genel fiziki coğrafya. Mesela burada e, daha az ders sayısı varken burada e, A K T S kredisi bakımından daha fazla dersler yer almakta. E, bir diğer ikinci yarı yılımıza baktığımız zaman e, yine e, iki bin on sekiz müfredatında yer alan dersler antropoloji dersi e, tek bir ders olarak değil artık medeniyet tarihiyle birleştirilmiş bir şekilde çıktı. Yine siyaset bilimi bağımsızlığını korudu. E, üçüncü döneme baktığımız zaman burada e, sanat ve estetik dersi çıkarılan dersler arasında yer alıyor ama nerede birleştirildi bu? E, müze ve sanat eğitimi kısmında birleştirildi, yani revize edildi. Buradan da sorumlu olacağız yine aynı şekilde. Ee, yine eğitim bilimleri ile ilgili yer alan dersler bizim e, bu konuyla ilgili bağlantılarımız değil. Yani eğitim bilimlerinde çıkacağı için e, alan eğitimi kısmımızı çok da fazla ilgilendirmiyor. Diğer şeylere baktığımız zaman burada sosyal bilgiler öğrenme, öğretim ve yaklaşımları yeni ve bağımsız bir ders olarak karşımıza çıkmakta. Geçelim E, dördüncü yarı yılımıza. Burada antropoloji zaten çıkarılmıştı, yani revize edilmişti diyebiliriz. Orta Çağ tarihi, bilim tarihi, bunlar hepsi tarih dersi kapsamında yer alacak. Türk eğitim tarihi bazı üniversitelerde seçmeliydi, bazılarında direkt olarak veriliyordu. Burada da şu anki günümüzdeki müfredata baktığımız zaman Sosyal Bilgiler Öğretim Programı bağımsız bir ders olarak geliyor. Topluma hizmet uygulamaları genel kültür alanda geldiği için alan kısmında çıkması muhtemel değil. Bilim, teknoloji, toplum, vatandaşlık bilgisi bunlar çıkacaktır soru olarak. Geçelim e, beşinci yarı yılımıza. Burada da baktığımız zaman ülkeler coğrafyasıyla ilgili dediğimiz gibi coğrafya dersleri içerisinde eritilmeye çalışıldı. Aynı zamanda sosyal bilgiler öğretim bir yani program dersi sosyal bilgiler müfredatına iki bin on sekiz yılı itibariyle eklenmiştir. Bununla ilgili soru gelmesi muhtemeldir. Şuradaki seçmeli kavramlar var ya arkadaşlar, biraz önce verdiğim derslerle e, hani üniversitelere göre değiştiği için bunun son kararını Ö S Y M verecektir. Ama kesin olarak soru gelecek diyeceğimiz dersler sosyal bilgiler öğretimi, afet yönetimi gibi derslerden gelecek. Şimdi bunlardan da bahsedeceğim. E, altıncı yarı yılımıza baktığımız zaman sosyal bilgilerde sözlü ve yazılı edebiyat incelemeleri soru olarak gelecek. Bu sene de soru olarak geldi. Ee, yine sosyal bilgiler öğretimi iki dersinden soru gelecektir. Ee, bir diğer önemli dersimiz olan, yani yarı yılımız olan e, yedinci yarı yılımıza baktığımız zaman medya okuryazarlığı, sanat ve estetik dersi sanat ve müze eğitimi ile birleştirildi. Afet eğitimi ve bunların üçünden de soru gelecektir. Yani sanat ve eğitim kısmına çalıştığınız zaman, müze eğitimine çalıştığınız zaman başka bir şeye bakmanıza gerek yok. Ee, gelelim son yarı yılımıza. Bu yarı yılda ise daha çok e, insan hakları ve demokrasi e, eski müfredatta da bu müfredatta da yerini koruyor. Ama karakter ve değer eğitimi bağımsız bir ders olarak karşımıza çıkmakta. Alan eğitimi kısmında da zaten e, karakter eğitimiyle, kavram eğitimiyle ilgili, değerler eğitimiyle ilgili soru geliyordu. Bunların sadece fark dersleri kısmında soru olarak gelebileceğini öngörüyoruz. Buradan da anlaşıldığı gibi altı yedi tane yeni dersten soru gelecek. Birkaç tane dersimiz revize edildi. Sosyal psikoloji gibi, arkeoloji gibi, felsefe gibi, sosyoloji gibi dersler ağırlıkları çıkarıldı. Ama bunlar eğitim felsefesi, eğitim sosyolojisi gibi adlarla yeniden adlandırıldı. O yüzden çalışmalarınıza aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bu konuda bir panik yapmanıza gerek yok. Sadece benim size ilk başta vermiş olduğum şu tabloya dikkat edin arkadaşlar.
Şu tablodan yeni derslerimiz diyebileceğimiz dersler şunlardır. Yani afet yönetimi, sanat ve müze eğitimi, medya okuryazarlığı, sosyal bilgilerde sözlü ve yazılı edebiyat incelemeleri, sosyal bilgiler öğretim programları, sosyal bilgiler öğrenme ve öğretim yaklaşımları, sosyal bilgiler öğretimi bir ve iki, karakter ve değer eğitimi, bunlardan soru gelecektir. Zaten bunlarla ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Sizin bunları izleyerek çok rahatlıkla yapabileceğiniz sorular olacaktır. Zaten yeni eklenen dersler olduğu için arkadaşlar bunlarla ilgili yüzeysel soru gelecektir. Çok fazla panik yapmanıza, sizi korkutacak bir durum olmamasına, yani buna sevk edecek bir durumun olduğunu düşünmüyorum. O yüzden rahat olun. Şu an için tarih, coğrafya, siyaset bilimi, vatandaşlık, antropoloji gibi derslere bakabilirsiniz. Daha sonra alan eğitimi kısmına bakabilirsiniz. Fark dersleriyle ilgili de ufak defekt, değişiklikler olursa onları da eğer Ö S Y M resmi bir açıklama yaparsa biz de size yeniden duyurusunu yaparız. Burada dikkat etmemiz gereken noktalara değindik arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Video hakkında yorum yaparak veyahut da eksik gördüğümüz yönlerimiz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar dileriz.